Türkiye'de diktatörlüğe karşı bir mücadele veriyoruz. Cana can, başa baş, dişe diş bir mücadele. Ve bu mücadelede yanımızda olanlar olacak, karşımızda olanlar olacak. Biz yanımıza çok insan alarak bu mücadeleye devam edeceğiz. Daha kararlı, daha emin, daha güçlü, daha kapsayıcı, daha kucaklayıcı insanlarımızı mutlaka ve mutlaka bu beladan kurtaracağız. Bizim hayatımızı karartmaya çalışan, Türkiye'yi karartmaya çalışan, tehdit eden, şantaj yapan ve siyasi muhaliflerini baskı altında tutan, onlara en ufak bir şekilde kınama yayınlayamayan, koruma vermeyen, ölüme terk eden insanlarla hesaplaşacağız. Hem de nasıl hesaplaşacağız göreceksiniz. Biz bakın Kocaeli'de yine söylüyorum, korkan namerttir, alçaktır ve şerefsizdir. Eğer elinizden gelen bir varsa bir şey, onu yapmazsanız siz şerefsizsiniz, namussuzsunuz. Bakın açık açık söylüyorum. Ben ölümü göze alıp çıkmışım. Sizin tehdidiniz falan bana vız gelir, tırıs gider. Açık söylüyorum. Ben bu tür yollardan çok geçtim. Sindirilmek, korkutulmak istendim. Ama her defasında bu olaylar Yüce Allah'ın da izniyle güçlü çıktı. Yenilik Partisi ailesi de güçlü çıkacak. Büyük bir ailedir. İnşallah çok büyük, büyük bir aile olmuşuz. Devam edeceğiz. Bunu bir belirteyim. Bakın bugün oldu. Kaç gün oldu? 7'sinde siyasi suikast girişimi oldu. Bugün kaçı? Bugün günlerden, bugün kaçı? 18'i. 11 gündür tek bir koruma, yakın koruma verilmedi. Verilmiyor. Herhangi bir kınama var mı? Yok. Herhangi bir açıklama var mı? Yok. Var mı?
Yok.
Kınama var mı?
Yok.
Açıklama var mı? Yok. Evet. Bunu bir kere tespit edelim. Biz ülkemizde bu beladan nasıl kurtulabileceğimizin hesabını yapıyoruz. Bu Türkiye'nin içine düştüğü en büyük beladır. Ondan kurtulacağız inşallah. Bir kere il başkanlığımızın bu kadar güzel sanayi liman kentinde açılmış olması beni son derece mutlu etti. İl başkanımıza teşekkür ediyorum. Tuğba Hanım, size çok teşekkür ediyorum. Koşturdunuz, buraya çok büyük emek sarf ettiniz, geldiniz. Burada büyük bir çaba sarf ettiniz. İnşallah burası Kocaeli için en uğrak noktalardan birisi olacaktır. Şöyle bir bakalım.
Şöyle başkanım.
Evet. Yenilik Partisi Kocaeli İl Başkanlığı. Ne kadar da güzel Türk bayrağımız asılı. Burası bakınız bir zamanlar SEKA'nın merkeziydi. Burada on binlerce insan ekmek yerdi. Bu fabrikalar kapatıldı. 2005 yılında kapatıldı. Şu anda da kentin çok sıkıntısı var. Türkiye'nin her yerinde büyük sıkıntılar var. Biz Yenilik Partisi olarak 5 tane ana konuda çalışma yapıyoruz. Bilmeyenler bilsin, duymayanlar duysun. Birincisi bu diktatörlükten kurtulmak. Bunun bütün uzantılarından kurtulmak. Bunun hukukundan kurtulmak ve bu hukukla yüzleşip bu dönemi kapatmak. Nasıl ki Şili'de Pinochet dönemindeki diktatörlük olmuştu ve onunla yüzleşildi. Nasıl ki Irak'ta oldu Saddam'da, nasıl ki Mugabe rejiminde oldu, nasıl ki Şili'de oldu ve diğer Latin Amerika ülkelerinde oldu. Türkiye'de de bu diktatörlük sistemiyle yüzleşecek millet. Bununla yüzleşecek ve bundan Türkiye temizlenecek. Bunun bütün kalıntılarından Türkiye'yi temizleyeceğiz. Birincisi budur. İkincisi, Türkiye'de mutlaka bir üretim seferberliği başlatıyoruz. Bakınız, sanayide dijital kent kurmak istiyoruz parti olarak. Büyük bir Türk, dünyanın en büyük dijital kentini kurmak istiyoruz. 2 milyon gencimizi dijital kentte istihdam etmek istiyoruz. Dünyanın en büyük software'ini buraya getirmek istiyoruz. Ayrıca tarımda, hayvancılıkta pek çok projemiz var. Özellikle tarımsal girdileri parasız sağlayan bir dev çiftçi projemiz var. Onu uygulamak istiyoruz. Gıdada bağımlılığı kırmak istiyoruz. Enerjide bağımlılığı kırmak istiyoruz. Yerel enerjiye geçmek istiyoruz. Yani başkalarının üretmiş olduğu hidrokarbon yakıtlardan Türkiye'yi kurtarmak istiyoruz. Daha çevreye uyumlu, daha güzel bir yakıt sistemi devreye sokmak istiyoruz. Özellikle nükleer enerjiden yararlanmak istiyoruz. Barışçıl bir şekilde nükleer enerjiden yararlanmak istiyoruz. Nükleer santraller kurmak istiyoruz. Ve Türkiye'de 50 bin megawatt ilave güç oluşturmak istiyoruz ki bugün bu mazota, benzine bağımlılık bitsin. Türkiye kendi enerjisini kendi üretsin. İstanbul'la Ankara arası sadece 50 TL, 100 TL'ye düştü. 2000 TL değil, 50 TL ve 100 TL'ye düştü. Onu yapmak istiyoruz. Biz tekrar Yenilik Partisi olarak madenlerimizi kesinlikle biz işletmek istiyoruz. Limanlar satılmış, limanları tamamen kamulaştırmak istiyoruz. Ayrıca tarım arazilerini, satılan arazileri geri almak istiyoruz, kamulaştırmak istiyoruz. Özelleştirme idaresini kapatmak, tamamen kapatmak, kamulaştırma kurmak istiyoruz. Kamulaştırma, kamu ekonomisi uygulamak istiyoruz. Bakınız, şeker fabrikaları kapatıldı, tekrar açmak istiyoruz. Tütün fabrikaları kapatıldı, tekrar açmak istiyoruz. Türkiye'de ne kadar yağmalanan, AKP'nin yağmaladığı, talana çevirdiği ne kadar sistem varsa onların hepsini elden geçirmek istiyoruz. Özelleştirme yapılırken, özellikle o dönemde yapılırken özelleştirme, bu fabrikaların ne şartlarda özelleştirildiğini biliyoruz. Pek çoğunun yerinde şu anda yerler esiyor, üretim yok, güya üretim yapacaklardı. Güya bunlar istihdama artış sağlayacaklardı. Güya Türkiye'de çok büyük bir bolluk, bereket olacaktı. Bugün fukaralık vardır. Demek ki ekonomik üretim seferberliği oluşturmak istiyoruz ve tamamen yerel, milli bir ekonomik seferberliği, üretime dayanan bir seferberlik oluşturmak istiyoruz.
Enerjide dediğimiz gibi bağımlılığı kırmak istiyoruz ve gıdada. Bakınız, dünya bugün gıda krizine giriyor. Biz Ukrayna'dan tahıl gelecek mi gelmeyecek mi? İşte Erdoğan'ın yarattığı Türkiye bu. Erdoğan'ın yarattığı Türkiye bu. Yağmacı, talancı ne kadar yandaşı varsa onları doyurdu. Millet aç, sefil ve buğday gelecek mi gelmeyecek mi? Senin bu kadar 24 milyon hektar arazin var. Buğday ekemiyorsun. Arpa ekemiyorsun. Tahıl yetiştiremiyorsun. Sonra gelmişsin ondan sonra burada bana yok şudur da budur da. Sana hiç kimse inanmaz be kardeşim. Artık senin hiçbir inandırıcının kalmamıştır. Ve biz limanları özelleştirmeden kurtarıp kamulaştırmak istiyoruz dedik. Madenleri keza öyle. Ve Yenilik Partisi olarak Türkiye'deki göçmenleri göndermek istiyoruz. Kesin katiyiz. Burada göçmen istemiyoruz. Türkiye'nin Araplaşmasını istemiyoruz. Türkiye'nin kimliğinin kaybolmasını istemiyoruz. Türkiye'de Erdoğan tipi bir demokrasi dedikleri aslında diktatöryal sistemi oluşturacak bu göçmen yığını uzaklaştırmak istiyoruz Türkiye'de. Bunlardan kurtulmak istiyoruz. Var mı ilerisi? Göçmenleri Türkiye'de isteyen var mı? Bunlar bizim aşımıza, işimize göz koyanlar. Erdoğan babasının malını mı bunlara götürüp yediriyor? Kimin malını veriyor? Bizim vergilerimizi veriyor. Bizim yollarımızdan geçiyor. Bizim ödediğimiz vergilerle yapılan ve AKP yandaşlarına giden o yollardan onlar geçiyor parasız. O hastanelerden onlar parasız hizmet alıyor. O okullardan onlar parasız hizmet alıyor. Onları kesinlikle göndereceğiz ve burada kesinlikle Türkiye'de göçmenlerden arındırılmış, tamamen Türkiye'ye ait bir karakteristik özelliği olan yeni bir ülke inşa edeceğiz. Bunları kesinlikle göndereceğiz. Çeteler, mafyalar. Bakınız bu hükümet mafyayla iş tutmaya başladı, çetelerle iş tutmaya başladı. Bazı grupları meşru güçlerle korkutuyor. Mahkemelerle, polisle, bilmem başka güçlerle. Bazı güçleri ise gayrimeşru güçlerle korkutmak istiyor. Ananızı ağlatacağız biliyor musunuz? Ananızı ağlatacağız. Evet, ananızı ağlatacağız sizin. Kaçacak delik bulamayacaksınız. Gideceğiniz delik bulamayacaksınız. Bak açık açık söylüyorum. Ben sizinle cana can, başa baş, dişe diş bir mücadeleyi vermeye zaten hazır olmasaydım bugün burada olmazdım ve bu il başkanlığı binasını açmak için o kadar kilometre gelmezdim hastayken. Erdoğan sen alışmışsın böyle kukla muhalefete. Öyle orada burada konuşuyorsun. Bak ben sana söylüyorum. Sen bir ara ne diyordun? Esad sen meşruiyetini kaybetmiştin diyordun ya. Sen Kaddafi'ye meşruiyetini, halk nezdindeki meşruiyetini kaybettin diyordun ya. Şimdi ben sana söylüyorum. Sen Türk milletinin nezdinde bütün meşruiyetini kaybetmiş bulunuyorsun. Kaybettin meşruiyetini. Öyle korkuyla falan içeri atmakla, öldürtmekle falan bunlarla onlar geçmiştir. Ayaktayız, buradayız ve Kocaeli'ndeyiz.
Arkadaşlar, yeni bir umut lazım Türkiye'ye. Dediğim gibi bizim için en önemli, en acil konu budur. Bakın, Türkiye'de ne yaparsanız yapın hiç kimse güvende değildir. Can güvenliği tehlikededir. Hiç kimsenin can güvenliği yoktur, mal güvenliği yoktur. Hiç kimsenin ifade hürriyeti tam manada yoktur. Herkes korkuya teslim olmuştur. Korkuyu yok etmeden hiç kimseyi özgürleştiremeyiz. Korkunun toplumdan silinmesi lazım. Nasıl yapacağız? Birilerinin bedel ödemesi lazım. Öyle oturduğunuz yerde, gazetelerde yazarak, köşelerde hikaye anlatarak, bilmem kahvelerde konuşarak bu olmaz. Birisinin meydana çıkıp o bedeli ödemesi lazımdır. Ve ben o bedeli ödüyorum. Sağlığımı merak eden dostlarıma söylüyorum, şükür olsun iyiyim. Düşmanlarım da çatlasın. Onlar da çatlasın.
Maşallah başkanımıza, bravo başkanım.
Onlar da çatlasın. Onlar, biz öyle bir gelenekten geliyoruz ki, bizim kimseye karşı nefretimiz yok ama şunu bilsinler ki ite karşı biz insan olamayız. Ona göre muamele yaparız. Bundan sonra sıkıysa 100 metre etrafımda dolaşsınlar bakalım. Sıkıysa, bak meydan okuyorum. Sıkıysa 100 metre gelin hadi bakalım. Gelin bakalım. Şerefsizler. Şeref yoksunları. Ahlaksızlar. Siz insanları öldürerek, yakarak, katlederek, bacaklarını kırarak, kollarını keserek nasıl iktidar olacağınızı düşünüyorsunuz? Ki siz neyin hesabını yapıyorsunuz? Nedir bu hesabın derdi? Gücü bırakmak istemeyen bir iktidara siz bunları yaparak yarın hesap vermeyeceğinizi düşünüyorsunuz. O hesap sorulur sizden. O hesap sorulur, o defter açılır ve o yargılamalar yapılır. Emin olun onun altında kalacaksınız. Bakın bu Türkiye'de şu anda dediğim gibi en önemli konu diktatörlüğün ayıklanmasıdır. Bundan kurtulmaktır. Peki şu anda muhalefet ne yapıyor? Bakın pazartesi günü bütün muhalefetteki parti başkanlarına güvenlik zirvesi oluşturulması konusunda bir mektup gönderiyorum. Yani yarın bir mektup imzalayacağım. O mektupta ne var? Bir, adayların güvenliği. Adayların güvenliği yok. İki, seçim ortamının güvenliği. Üç, propaganda yapabilme güvenliği. Dört, sandık güvenliği. Beş, oy sayımının güvenliği.
Bunlar olmadan hiç kimse boşuna çaba sarf etmesin. Çünkü bir hırsızlık olduğu Türkiye'de seçimlerde bir hırsızlık, bir hilenin olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama bunu ispat edemiyoruz. Çünkü devlet bizim elimizde değil. Ben mesela en son seçimimde, Ardahan'daki seçimde Anadolu Ajansı'na bakarsam ben kaybediyordum. Ama elimdeki verilerle kazanmıştım. Dolayısıyla lütfen bu konularda siyaset yapan bütün herkesi davet ediyorum. Başta muhalefetteki, mecliste olan muhalefetin başındakilere çağrıda bulunuyorum. Bu işi ciddiye alın. Eğer almazsanız Erdoğan yine atı alır, Üsküdar'ı geçer. Hepiniz orada kalırsınız. Bak ben biliyorum. Irak'ta seçimlerin nasıl olduğunu biliyorum. Suriye'de nasıl olduğunu biliyorum. Bazı ülkelerde nasıl olduğunu biliyorum ben. Seçimlerin nasıl olduğunu biliyorum. Onun için bu defa da atı alan Üsküdar'ı geçmesin diyorsanız, biz geçmesin ekibindeniz diyorsanız, o zaman benim bu mektubuma, çağrıma cevap verin, gelin oturup bunları konuşalım. Bunlarla ilgili bir komisyon oluşturalım. Herkesin ayrı bir yolu var. Ona saygım var. Adaylar çıkacaktır. Ona da saygım var. Ama her adayı ilgilendiren bir konudur bu. Bakınız. Aday çıkıyor ya, nasıl propaganda yapacaksınız? Her taraf mafya, çete dolu. Satılık bir sürü adam var ortada. Nasıl kampanya yapacaksınız? İki, seçim ortamının güvenliği yok. Medyada doğru dürüst yer bulamıyorsunuz. Nasıl yapacaksınız bunları? Sandıkların güvenliği yok. Oy sayımının güvenliği yok. Ne yapacaksınız? Yani konuşuyorsunuz, bakın o altılı masaya çağrım şudur. Çok konuşuyorlar. Altılı masa 6 aydır konuşuyor. O ona gidiyor, bu buna gidiyor, o öyle diyor, <laughs> böyle diyor falan. Ya asıl konu nedir? Sandığa istediğin kadar oyu sok. Eğer o oylar sandıktan o girdiği şekliyle çıkmıyorsa burada bir sıkıntı var. Ve bizim bunu çözmemiz lazım. Birincisi bunu konuşacağız. Ve gerekirse bir güvenlik zirvesi toplayacağız. Yapılması gerekenleri Türk kamuoyuna aktaracağız. 5, 6 veya 10 madde her neyse bunların yapılması lazım. Bakın bu hükümetten kimse bir şey beklemesin. Güvenlik ortamının oluşturulmasını beklemesin. Ben bu hükümete inanmıyorum. Bu hükümetin benim canımı koruyacağına asla inanmıyorum. Asla! Ben polislerimize güveniyorum. Ama onların da üzerinde çok büyük bir siyasi baskı var. Bakın benim daha mahkemede deliller değiştiriliyor. Deliller, deliller. Niye? Var ya, yakacağım sizi. Göreceksiniz. Sizi yakacağım. Ben bu işin nasıl tezgahlandığını zannediyorsunuz ki bilmiyoruz değil mi? Yani işsiz güçsüz bir tane adamı göndermişler ta oradan. Adamın cebinde 3 kuruş parası yok, gelip bizi öldürmeye çalışıyor.
Buna kim inanır ya? Kim inanır ya? Evet. Şunu söyleyeyim. Evet, ben Türk polisine inanıyorum kardeşim. Ama ben onu kontrol eden hükümete inanmıyorum. Ben Türk ordusuna inanıyorum. Ama onu kontrol eden iradeye inanmıyorum. Ben Türk mahkemelerine inanıyorum. Ama onu kontrol eden siyasi iradeye inanmıyorum. İnanmıyorum. Evet, ben bunlara inanmıyorum. Ben bunların Türk milletine bir fayda sağlayacağına inanmıyorum. Bakın buraya gelirken 1986'dan 2002 yılına kadar 8 milyar dolarlık özelleştirme yapılmış. 8 milyar dolar. Kaç yıl özelleştirme? Bir de yani o zaman biliyorsunuz 90'lı yıllar özelleştirmenin en çok konuşulduğu yıllardır. 8 milyar dolar. 2002'den 2020'ye kadar ne kadar özelleştirme yapılmış biliyor musunuz? 66 milyar dolar. Ya bu bir yıkım ekibidir ya. Erdoğan demek yıkım demektir. Erdoğan demek yıkım ekibinin başı demektir. Başı demektir o. Her şey satıldı. Bütün gördüğünüz kamunun bütün kaynakları satıldı. Şimdi millete avuç açıyorlar. Araplara gidiyor avuç açıyorlar. Putin'e avuç açıyorlar. Başka yerlere avuç açıyorlar. Niye? Çünkü üretim yok. Bitti. Üretim bitirdi. Neyi bitirdi başka? Başka neyi bitirdi? Özgürlüğü bitirdi. Başka neyi bitirdi? Adaleti bitirdi. Bugün adaletin olduğuna inanan var mı? Bugün düşün bir bakalım mahkemeye de adalet var mı yok mu?
Hiç.
Bakın, devletin içinden geliyoruz biz. Devletin içerisinde gerçekten vatanını seven, yurdunu seven, hizmet eden, devlet için hizmet eden yüz binlerce insan var, milyonlarca insan var. Ama başlarındakilerine bakın. Liyakatsiz, toplama, sadece hükümete yalakalık yapan, onların işini gören, onların üzerinden giden adamlardan oluşuyor. Ne bekliyorsunuz? Ne bekliyorsunuz ya? Erdoğan çıkmış, bilmem şu kadar üniversite açtım deyip bana lise kapasitesindeki okulları üniversite diye tanıtıyor. Niye? Çünkü kendisinin diploması yok. Üniversite nedir bilmiyor. Bilmiyor. Bilmeyen bir adama ne anlatacaksın? Ve bunu kesinlikle baştan götürmemiz lazım. Bu Türkiye için son seçimdir. Ne bedel ödeyecekse ödeyelim. Ne yapacaksak yapalım ama bunu mutlaka götürmemiz lazım. Bakın birkaç gün önce şu altılı masanın da bir tiyatro çerçevesinde İstanbul'da nasıl toplandığına birkaç cümle söylemek istiyorum. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Türkiye'yi böyle Afrika ülkelerinin pozisyonuna sokan anlayışı kınıyorum ya.
Ya İmamoğlu kim, Cumhurbaşkanlığı kim ya? Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Ya biz Erdoğan'dan kurtulmak istiyoruz. Sen kimsin, Cumhurbaşkanlığı kim ya? Altyapın yok, bir kapasiten yok. Bol bol işte Avrupalıların, Amerikalıların iki açıklamasıyla burada gaz yapmaya çalışan bir adamsın ya. Yazık günah ya Türkiye'ye. Başımıza ikinci Erdoğan vakası gelmek üzere. Mağduriyet yaratarak bir şekilde olayı götürmeye çalışıyor. Ayıptır ya, ayıptır ya. Ayıptır ya, bu ülke bunu hak etmiyor. Bakın 38'den bu yana Türkiye'ye gelen bütün insanlara bakın profillerine. Türkiye'yi şöyle sırtlanıp götüremediler. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. 3 yıldır orada belediye başkanı. İşi gücü ben Cumhurbaşkanı olmak istiyorum diyor her gün. Ben olmak istiyorum. Ben Cumhurbaşkanı olmak istiyorum. Ya sende o kapasite yok, yok. Sende troller var, para var. Aynı Erdoğan gibi itibarsızlık var. Ama o kapasite sende de yok. Erdoğan'ın aynısısın sen. Bir de Ankara'dakine söyleyeyim. Şu otobüse Ankara'da yer bulamıyoruz biliyor musunuz? Hani Süleyman Şah Türbesi var ya, taşınıyor. Oradan oraya götürüyorlar, buradan buraya, oradan oraya, buradan. Biz şu otobüse bir yer bulamıyoruz. Koskoca 10 milyon göçmen Türkiye'ye sığmış, bizim otobüs sığmıyor. Sığdıramıyoruz. İkide bir geliyorlar, otobüsü lütfen buradan çekin diyorlar. <laughs> Bizim satılmış bey otobüsü alıyor, başka bir yere götürüyor. 3 gün sonra geliyorlar, yok bunu buradan çekin. Oradan da çekiyoruz. Ya koymadığımız dağ başı kalmadı. Tepe kalmadı. <laughs> Yol kenarı kalmadı. Kardeşim otobüse yer bulamıyoruz. Hani diyoruz ya Erdoğan Erdoğan. Diyoruz ya. Muhalefettekileri de aynı. Emin olun güç bunların eline geçince şu otobüse yer bulamıyoruz. Bak bu otobüs bizim otobüsümüz. Kimsenin babasının malı değil, kendimiz koyuyoruz benzini, geliyoruz mazotunu. Ama yer bulamıyoruz. Süleyman Şah Türbesi gibi o tepeden o tepeye, o tepeden o tepeye satılmış beyin şoförümüzün başı dönmeye başladı. <laughs> Herkese stand açmak var. Şimdi stand açmak isterseniz size yazı gelecek valilikten. Nedir biliyor musunuz? Sadece şurada açabilirsin diyecek. Binanın önünde. Siz hiç gördünüz mü AKP'nin binanın önünde stand açtığını gördünüz mü? Bize yazı geldi valilikten. Diyor ki sadece genel merkezin önünde diyor stand açabilirsiniz. Ya genel merkezin önünde stand açılır mı? Yani bu akıla ziyan bir şey. Ama hayır diyor, sadece orada açabilirsin. Ben de dedim ya gidin Kızılay'da açın kardeşim. Gittiler Kızılay'da açtılar. Polis geldi standı ters çevirdi. Bütün hepsine el koydu. Dağıtamazsınız diyorlar.
İle gidiyoruz. Eskort istiyoruz. Bugün eskort var mıydı? Bak mesela valiye çağrıda bulunuyorum. Sayın vali, sen niye eskort vermiyorsun mesela? Kimden aldın talimatı? Kimden aldın? Sen eskort vermiyorsun. Şimdi ben buradan çıktım. Bana burada bir saldırı oldu. Bunun sorumlusu sen değil misin? Sen mi diyeceksin ki bana yukarıdan talimat geldi, Öztürk Yılmaz'a bir şey vermeyin diye? Ya bunlar ne zulüm adamlar ya? Bunlar nasıl? Ya kardeşim siz vali misiniz? Hükümetin il başkanı mısınız ya? Nesiniz ya? Bir şey olsa var ya, Erdoğan ortalığı ayağa kaldırırdı. Oo bize şu oldu. Oo bize şu oldu. Ya bize olunca niye sen sesin çıkmıyor Erdoğan? Niye sesin çıkmıyor? Trolleri var. Bir sürü kabadayılık yapan ortada bir sürü böyle fedai tipli adamlar var. Balon patlatsanız hepsi kaçar. Arkasını dönmeden kaçarlar. İktidardan düştüğün zaman onların hiçbir tanesi sana o vali, kaymakam onların hepsi öter biliyor musun Erdoğan? Derler ki bak bize bu talimatı onlar verdi. Buraya geliyoruz. Daha bir hafta önce saldırıya uğramışız. Bir eskort verilmiyor kardeşim. Stand açacağız, izin verilmiyor. Ya ne yapsak engelleniyoruz. Ne yapsak engelleniyoruz. Sonra çıkıyor diyor ki efendim diyor saat 10'u 20 geçede kurultayımızda bomba araması yaptı polis. 10'u 20 geçe. Kurultay başlamış. Bütün herkes orada bomba araması yapıyorlar. Niye? Herkes kaçsın, korksun. Eyvah bomba var herhalde deyip kaçsın. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. En büyük mücadele bu diktatörlüğe karşı verilecek mücadeledir. Öyle bir sistem oluşturulmuş ki basın yazamıyor. Mahkemeler serbest karar veremiyor. Kanaat önderi dediğimiz adamların hepsini neredeyse bir şekilde bağlamışlar. Ses çıkmıyor. Karartılmış. Türkiye resmen karartılmış durumda. Millet aç aç. Erdoğan 2002 yılında geldiğinde asgari ücret dolar cinsinden 360 dolardı. Bugün 290 dolara düşmüş. Hala edebiyat yapıyor ve hala onu alkışlayanlar var. Türkiye açlık sınırının altında 90 milyon insan, %90'ı pardon, %90'ı nüfusun 85 milyonun %90'ı açlık sınırının altında, yoksulluk sınırının altında ve onun da %40'ı açlık sınırının altında. Yani şöyle düşünün, 80 milyonun 5-6 milyonu normal, 85 milyonun 5-6 milyonu normal, 80 milyonu yoksulluk sınırının altında. Millet yağ aldım diye seviniyor. Ya eskiden araba aldım diye sevinirdi. Millet ucuz yağ aldım diye seviniyor. Millet ucuz bilmem peynir buldum diye seviniyor. Et zaten mümkün değil. Gıda mümkün değil. Efendim açlık olur mu diyor. E al bakalım Eskişehir'de 6 yaşındaki bir çocuk gıdasızlıktan ölüyor. Gıdasızlıktan. Merhametsizler. Gıdasızlıktan ölüyor.
Hiç kimse sahip çıkmıyor. Ben söylüyorum, Türk milleti Erdoğan döneminde sahipsizdir. Bu milletin sahibi kalmamıştır. Yoksul, fakir, baskı ve zulme maruz kalmıştır. Bunu bitirmek lazım. Ve bu bitecektir. Bu dönem bitecektir. Erdoğan gidecektir. Yalakalar ve yandaşlar yargılanacaktır. Bunların bütün devletten çaldığı her şeye konulacaktır. Hesaplaşma başlayacaktır. Bunların çaldığı her şey alınacaktır. Ben soruyorum. Erdoğan Cumhurbaşkanı olmasaydı Bilal Erdoğan'ın vakıfları olabilir miydi? Olabilir miydi? Devlet kurumları ona para aktarabilir miydi? Onlar yatırım adı altında, başka adlar altında kredi alabilirler miydi? Bu nedir? Nüfus, nüfus ticaretidir. Nüfus. Sen nüfusunu kullanıyorsun. Bilal Erdoğan kimdir ya? Emine Hanım tıp kongresinde konuşma yapıyor. Bir sürü profesör orada alkışlıyor. Ya tıpın T'sinden anlamaz. Kardeşim, siz böyle bir yönetime, böyle kalitesizliğe siz razı mısınız? Ben onu soruyorum. Eğer razıysanız devam edin. Razı değilseniz burasıdır. Buraya geleceksiniz. Çünkü Yenilik Partisi burasıdır. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım her zaman Yenilik Partisi'ni yüceltsin. Kahrolsun diktatörlük. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Yaşasın Türk milleti. Yer verin, yer verin. Arkadaşlar şöyle bir açın.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Erkan gel.
Böyle alalım.
Gelin, gelin arkadaşlar, gelin. Gelin. Gelin arkadaşlar.
Biraz daha uzak, biraz daha uzak.
Gelin. Gelin, gelin. Gel.
Yenilikle gülecek.
Evet arkadaşlar.
Bir de 40 yalan geliyor hesap soran.
Arkadaşlar.
Atamızın izinde, halkımızın kalbinde.
Şimdi size bir espri yapayım. Normal zamanda böyle bıçakla, makasla yaklaşılmasına izin vermiyoruz ha. Hocam buyur. Gel. Hayata olumlu bakın. Hayat güzel. Değişime hazırlanın. Yeniliğe hazırlanın. Bu ülkede bu bir ibadettir. En güzel ibadettir. Yenilik Partisi pırıl pırıl Türkiye'nin gündemine oturmuştur. Ama biz muhalefeti başkaları gibi algıyla değil, canımızla, kanımızla yapıyoruz. Ve barışçıl bir şekilde yapıyoruz. Evet, buyursunlar Genel Başkan. Ya buyurun arkadaş. Sen adı vekalet verdin. Ha, vekalet vermişler. <laughs> Arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım bizi utandırmasın. Yüce Rabbim partimizi yüceltsin, geliştirsin. Allah varsa gam yoktur. O varsa sırtımız yere gelmez.